Dördüncü tema. Dinleme metni.
Kışla ilk yaz. Bir gün kış, ilk yazla alay etmiş, demediğini komamış. Sen bir ortaya çıktın mı kimsenin rahatı kalmıyor. Kimi kırlara, ormanlara gidip çiçek topluyor, güller leylaklar deriyor, koklayıp koklayıp saçlarına takıyor. Kimi yola çıkıyor, gemilere biniyor, başkalarını görmeye gidiyor, yele de sağanağa da bir aldıran kalmıyor. Bir de bana bak, ben her dediğimi dinleten bir kralım. Herkesin gözü yerde olsun, kimse göğe bakmasın derim. Kimse de başını yerden kaldıramaz. Herkesi öyle korkutur, öyle titretirim ki çoğu kimseler evlerinden çıkmayı bile gözlerine alamazlar. Kış böyle söyleyince ilk yaz, insanlar da senden kurtuldukları için seviniyorlar ya, demiş. Beni ise çıldırasıya severler, adımı dünyanın en güzel adı diye anarlar. Ben geçip gittim mi hep bana özlem çekerler. Bana kavuşunca da bayram ederler. Aisopos, Ezop.